Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Avea On Air şu dakika itibariyle başlamış bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir konuğumuz var ki hakikaten e, ben hani televizyonda izlediğim kadarıyla çok benzetmiştim gerçekten. Hani Cameron Diaz'a benzerliğiyle tanıyorsunuz onu. Meral Kaplan bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Ha- hakikaten benziyormuş arkadaşlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben de böyle yakından daha da bu fikrimde netleşmiş bulunuyorum. Şimdi ben ilk önce şeyi sormak istiyorum. Hani e, şimdi piyasaya işte Cameron Diaz'a benzerliğinizle çıktınız.
Hı hı.
Bu hani işlerinizle alakalı olarak size böyle bir avantaj olarak mı döndü yoksa dezavantaj olarak mı? Çünkü hani birine benzetilmek de aslında hani bir yerde insanı tıkar. Hani çünkü bir tipiniz var, ona göre insanlar size iş tekliflerinde bulunuyor.
Evet.
Onun dışında hani aslında sizin belki farklı özellikleriniz var, farklı bir şekilde görünmek istiyordunuz ama bu birazcık böyle üstünüze yapışmış bu durumda şu an. Hani bunun ne gibi avantajı veya dezavantajı oldu sizde?
Bende şu anda avantajı oldu. Aslında deva- dezavantajı olmadı ve özellikle çok kısa sürede ben bunun için dua etmiştim. O benzerlik Cameron Cameron diyorlardı sürekli. Artık o kalktı. Herkes Meral diyor. Küçük çocuklar imza istiyorlar. Meral Kaplan, Meral Kaplan diye bağırıyorlar arkamdan. Ona şaşırdım ben de. Yani hep Cameron Cameron diye kalacak diye düşünüyordum. Sivaslı Cindy biliyorsunuz.
Gibi.
Evet, onun gibi olacak diye düşünmüştüm ama benim çok kısa sürede kalktı ve özellikle işte avantajları, yani sonuçta şöyle bir şey var. İş teklifleri tamam geliyor, şimdi yalan olur <laughs> burada. Az geliyor desek de yalan olur. Ama insanlar onunla bununla birlikte olup hani gündeme geliyorlar, gündeme gelmek için elinden geleni yapıyorlar. Ben hiçbir zaman böyle bir şey istemedim. Her şey kendiliğinden oldu ve sonuçta ben benzerliğimle geldim. Yani bir tanınmış biriyle sevgili olup da işte ki onları yadırgamıyorum. Yani <laughs> gündeme gelmedim.
Yo, yadırgayabilirsin de.
Gündeme gelmedim.
Bence yadırganacak da bir durum aslında. Ha dedi...
Yani herkesin özeli, o yüzden diyorum.
Yok şimdi tabii ki hani özeli o tamam ama eğer ki onunla birlikte piyasanın içinde hani bir şeyler yapmaya çalışıyorsa o zaman o birazcık özellikten çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Um, he. Hı, hı. Evet, doğru. Ben mana bulmamak için başıma geliyor çünkü.
Ama yok yok hayır canım, sonuçta hani, hani sen ilk olarak e, bu şekilde çıktın. Hani iyi, bunun dezavantajı yok diyorsun ama hani ileriki zamanlarda belki bu birazcık zorlayabilir mi diye düşündüm ben. Hani dediğim gibi çünkü hani belli bir tip ve o tipin üstüne kurulu şeyler.
Evet.
Yani çünkü seni oraya oturtmak durumundalar. Yani sana ekstra bir şey üretileceğine e, onu düşünerek insanlar hani hareket eder gibi geldiğinden ben söyledim.
Evet, doğru. Hı hı.
Peki ilk biz seni klipte tanıdık.
Hı hı.
Eser'in klibinde tanıdık.
Evet.
Ee, onun dışında hani tamam klipte oynuyorsun. Modellik ve fotomodellik mi? Hangi dalda şu an çalışıyorsun?
Ben şu anda fotomodellik yapıyorum ki çok fazla da aslında yapmadım. Hep böyle seçici davranıyoruz.
Hı.
Yüzüm eskimesin diye. Defilelere çıkmıyorum. Bir defileye çıkmıştım. Hani aslında profesyonel mankenim de diyemem. Yalnız fotomodel olduğumu söyleyebilirim. Çünkü işte fotoğrafçılar da aynı şeyi düşünüyor. Fotoğraflarımda daha güzel çıkıyorum. Kamerada daha farklı çıkıyorum.
Zaten zaten önemli olan da o.
Fotojenik olduğumu söylüyorlar. Evet, önemli olan bu.
Yani normalden çok daha güzel görünmektir fotomodellik hani düşündüğün zaman ama hani baktığında Türkiye'de o da yok. <laughs> Neyse. Peki o zaman kısacık bir ara verelim sohbetimize. Candan Erçetin Number One T V ekranlarına geliyor. Ondan sonra Avea On Air kaldığı yerden devam ediyor. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Avea On Air Meral Kaplan'la birlikte devam etmekte. Şimdi fotomodellik yapıyorsun. Hani mankenlik için tam olarak değil dedin. Onu bir kenara koyalım.
İstemiyorum da çok fazla.
Peki bunun dışında, e, hani hedeflerinle ya da projelerinle ya da bu yolda mı ilerlemek istiyorsun yoksa başka bir yola mı hani döneceğim diyorsun?
Oyunculuk yapmayı düşünüyorum aslında da e, sunuculuk düşün yani böyle bir proje var düşünüyorum ama aslında hedefim oyunculuk diyorum. Bunun haricinde bir de ben bir şeyi çok isterim ama ona ulaştığımda aslında bu bana göre değil derim ve çekip giderim, öyle bir insanım ben. Kendi mesleğimi de yapabilirim yani üniversitede okuduğum mesleği, turizm işletme. Ve evet, o yüzden ben her şey için kesin konuşmuyorum.
Turizm okuyorsun.
Oyunculuk istiyorum. Bak
Yani birazcık şey misindir böyle? Hani istersin ama elde edince de çok çabuk böyle vazgeçersin. Yani o zaman hani pek şey olmuyor. Nasıl diyeyim? Hani insanların hedefleri vardır. Koyduğu önüne işte ben bunu yapacağım, bunda başarılı olacağım deyip sonuna kadar onu böyle onu, o yolda ilerler ve tırmalarsın. Ha, pek öyle bir şey yok o zaman mı?
ya öyle değil. Aslında ben e, hırslı bir insanım ama çok hırslı olmak istemiyorum ki değilim zaten. Sadece bir şeyler bana ters geliyorsa, hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil sonuçta.
Tabii ki.
Yani hiç ben çok inatçı bir insanım, böyle kötü bir huyum var. Yani s- kendimden kesinlikle ödün vermek istemem bazı şeylerde ve bana ters geliyorsa, beni yıpratıyorsa, psikolojimi bozmaya başladıysa bana göre değil derim ve çekip giderim. Yani bu hiç umurumda olmaz. Maddi manevi çok inatım o konuda.
Anladım.
Yani
Peki oyunculukla ilgili şu an yaptığın herhangi bir şey var mı? Hani oynadığın bir şey ya da eğitim konusunda hani kendimi geliştireyim bu dalda dediğin, yaptığın bir şeyler var mı?
oyunculukla ilgili eğitim alıyorum. Okula gidiyorum. Kendi yani okulum haricinde bir de oyunculuk okuluna gidiyorum.
Hı hı.
İşte diksiyon dersine yeni başladık.
Hı hı.
Her şey daha güzel olacak. Yavaş yavaş gidiyor zaten. Ayrıca bu arada sesimi de eğitiyor hoca. Bu şey için değil yalnız. Kaset şarkıcılık için değil. Ses çok önemli. Hepsi içinde yani şan dersleri de alıyorum.
Hı hı.
Şimdiden başladım. Yeni yeni.
E, tamam.
Z- Zaten hani düşünüldüğü zaman da doğru olan bu gibi geliyor bana.
Evet, eğitim.
Çünkü e, geçenlerde de hani bunu konuşmuştuk biz. Hani insanlar her istediği şeyi bence yapmamalı. Yani eğer bunda tamamıyla kendini e, eğitimli ya da hazır görüyorsa bu işi yapmalı.
Hı hı.
Çünkü bir müddet sonra da hani televizyonları açtığımız zaman hep aynı şeyleri görmekten hani izleyici olarak da şimdi hani dışarıdan bakan bakmaya çalışıyorum olay.
Kesinlikle.
Hani insan sıkılıyor bir müddet sonra. Hani bir şey konuşamıyor. Bunun burada ne işi var gibi düşünmek durumunda kalıyorsun.
Evet.
O açıdan eğitim gerçekten e, gerekli olan bir şey. Her zaman söylüyoruz. Eğitim şart arkadaşlar. Kısacık bir ara veriyoruz. Ümit Sayın geliyor. Ondan sonra Number One T V ekranlarında Avea On Air devam ediyor. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Avea On Air devam etmekte ve e, Meral Kaplan'ın hani ileriki günlerde e, ne şekilde göreceğimizi de konuşuyoruz onunla birlikte. Şimdi e, turizm okuyorsun, e, bununla birlikte oyunculuk eğitimi alıyorsun ve bir de fotomodellik yapıyorsun.
Evet.
Şimdi hani kadınların en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi de güzelliktir.
Evet.
Hani güzel olan şeye her zaman böyle bir gıpteyle bakılır ve e, bununla ilgili mutlaka bir şeyler yapıyorsundur. Hani cildin falan işte bakımları.
Evet.
Neler uyguluyorsun?
Güzellik salonuna ayda bir kez gidiyorum. Bu cildimle ilgili yalnız.
Hı hı.
İşte cilt bakımı ayda bir kez yaptırıyorum. Aslında çok fazla yaptırmıyorum. Yani cildim kendiliğinden düzgün. Çünkü makyaj yapmıyorum, fondöten kullanmıyorum. Akşam günlük sabah yani bakımları yapıyorum. Herkesin yaptığı tonik, yıkama jeli bunlar yani kullanılıyor. Başka onun haricinde solaryuma çok fazla girmiyorum. İşte renk gelsin diye ayda bir kez gibi.
Arada bir sağlıklı görünmek adına.
Evet.
O kadar.
Yani evet elimden elimden geleni yapıyorum. Spora şimdi başlayacağım. Bu kış biraz
Tabii de yaşın da küçük zaten. Ama yirmi bir yaşındasın.
yirmi bir yaşındayım da çok da küçük sayılmaz aslında normal tam.
Ee, yok ama yani hani bu şimdi bu sektör için normal bir yaş aslında, hani fotomodellik ve mankenlik için.
Evet.
Aslında yurt dışında tabii daha küçük yaşta başlıyorlar.
Ama ben tavsiye etmiyorum Türkiye'de küçük yaştaki kızların.
Ama e, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet.
Çünkü bir ara bu elit e, look yarışmaları yapılıyordu ve o dönemlerde tabii insanların yaşı çok küçük olduğu için bir de tabii hani biz bunu hep söylüyoruz.
Hı. Evet.
Türk kadınının belli bir fizik yapısı vardır. Hani bizde biraz zordur böyle hani ince uzun olmak.
Hı hı.
Olduğu zaman da dikkat çekersin her zaman. Ama işte o küçük yaşta yapılan yarışmalarda ileriki dönemlerde birazcık tabii kızlar gelişmeye başlayınca ne yazık ki kötü görüntüler ortaya çıkıyor ve onlar bir şekilde ama mankenlik yapmaya devam ediyorlar o fizikle de. Peki bunu nasıl görüyorsun? Yani o piyasanın içindesin şu an sonuçta.
Hı hı.
Hani baktığın zaman böyle e, gözüne tuhaf gelen, hani mankenlikle aslında alakası olmayan insanların podyuma çıkmasını e, bir manken olarak nasıl karşılıyorsun?
Ya aslında ben artık böyle arada mankenlik yapsam da mankenim demeye utanıyorum. <laughs> Yani burada söylüyorum çünkü herkes manken. Herkes yani bir oyuncu da boyu kısa ama çıkıp mankenlik yapabiliyor defilede. Türkiye'de çok kolay mankenlik. O yüzden işte bazı fırsatları değerlendireceksin, iyiyse, uygunsa ama sürekli bence yapmayacaksın. Çünkü çok kötü. Bir de bakıyorum hani böyle küçük yaşta kızlar başlıyorlar. Ben bir yıl öncesine kadar o kadar safmışım düşünüyorum. Şimdi de saf buluyorum. Hani şey saf derken temiz kalpliyim. İnsanlara konduramıyorum hiçbir şey ve o kızlar on dört yaşında başlıyorlar. İşte on beş yaşında. Yani bilmiyorum ya, ben kızımın izin vermezdim.
Vermezdi.
Evet, izin vermezdim ve sonuçta yani on yedi yaşında bir kız bile daha çocuk düşünemiyor aslında. Neyin ne olduğunu düşünemiyor ve etraf kurt dolu.
Peki.
<laughs> Evet.
Değil mi? Peki o zaman bununla ilgili de bir şeyler söyleyeceğim ben ama önce kısacık bir ara veriyoruz. Mobi Number One T V ekranlarında, ondan sonra Avea On Air kaldığı yerden devam ediyor. Number One T V ekranlarında Avea On Air Meral Kaplan'la birlikte devam etmekte arkadaşlar. Biraz önce dedin ki işte Türkiye'de manken olmak çok kolay. İşte manken, herkes manken dedin. Ama bakıldığı zaman Türkiye'de herkes her şey aslında. Ee, hani birazcık güzel olan insanlar e, her sektöre bir şekilde zıplama durumunda. Hatta e, artık sürekli her şeyde aynı yüzleri görmekten bile sıkıldık. Bir de yani çok kolay söylenen bir takım şeyler var işte.
Evet.
Hani bunların eğitimini almış insanları düşünerek konuşuyorum ben tabii ki. Hani onlar için gerçekten sinir bir durum aslında. Yani adam gidiyor beş yıl eğitim alıyor, dört yıl eğitim alıyor ve hazır bekliyor. Gidiyor başvurularda bulunuyor bu işlere kabul edilmek için. Hem sunuculuk olsun hem oyunculuk olsun ama tabii ki e, bir takım hani kurallar var bu işlerde işleyen ve onlara öncelik tanınıyor. Daha iyi, daha güzel ve daha popüler olan insanlara. E, bu tabii ki sıkıcı bir durum ve yani hani onlara da bakıldığı zaman çok rahat e, bir şekilde yaklaşılıyor.
Maalesef evet.
Hani sen en azından eğitim alıyorsun şu an, bir şeyler yapmaya uğraşıyorsun ama bir de bunu yapmayanlar var.
Evet, kesinlikle.
Hani ne yapacaksın, ne düşünüyorsun? İşte ben e, mankenlik yapıyorum zaten. İşte bundan sonra da şey yapacağım, oyuncu olacağım ben. Sinemada çok istiyorum falan. O kadar rahat konuşuluyor ki. Yani ben bile, yani bu işin içinde olmayan biri olarak öbür eğitim almış insanlar adına ben sinirleniyorum. Neden Türkiye'de bu şekilde yürüyor diye. Peki mesela sana işte projeler geldiği zaman işte Meral işte şu var bu var getiriyorlar önüne. Sen neye göre kabul ediyorsun? Yani e, ben bunu e, kabul etmiyorum çünkü şu sebepten dolayı ya da ediyorsun, etme sebebin ne? Öyle sorayım.
Ya etmiyorum mesela işte öpüşme sahnelerini istemiyorum, sevişme sahnelerini. Böyle bir proje derken böyle projeler geldi. Başroller vardı düzgün, çok güzel senaryo aslında da. O öpüşme, sevişme sahneleri yani istemiyorum. Şu an belki de istemiyorum. İleride de yani hani istemiyorum diyeceğim de büyük konuşmak istemiyorum. Çok kişi böyle bir sinema filmi olur, bir öpüşme sahnesi evet olur.
Hani bir de içinde olurum sonra bak Meral böyle söylemişti şimdi ne yaptı?
Ama bundan öte gitmesini istemiyorum. Yani bazen düşünüyorum aslında acaba bana göre değil mi böyle? Hani sevişme sahnesi olur, çok iyi bir sinema filmi olur.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani düşünüldüğü zaman aslında sinema, e, bir bütün ve o bir bütünün içinde, e, senaryo ne şekilde ilerliyorsa ve bu, bu bir sanat aslına bakılırsa yani.
Evet, evet,
E, ve hani yurt dışına da baktığın zaman yurt dışındaki filmleri izlediğinde, e, her şeyi görmen mümkün filmde. Film çünkü bir bütün.
evet.
Hani oyuncu olmak istiyorsan eğer, e, bu tip kurallar koymak da sence doğru mu?
Aslında doğru değil ama biz Türkiye'de yaşıyoruz ve sonuçta Türkiye'de yaşadığımız için yani herkes bunun farkında. Maalesef e, ben filmlerde de diyorum Türk işte değerlerine, ahlakına uygun olarak her şeyin olması gerekiyor. Çok da fazla işte yabancılara bence uyum sağlayamayız. Çünkü onlar da e, değerleri daha farklı onların. Daha rahatlar, her şey daha açık seçik ortada ama biz Türk olarak bunları yaşamıyoruz ve yaşamadığımız şeyleri de sanki sinemalarda işte her şey çok modern, çok yaşanıyormuş gibi anlatmalarına lüzum yok tabii ki. Ben öyle düşünüyorum. Benim değerlerim tabii ki çok da saygı duyuyorum.
Hı hı.
Her şey çok güzel de bilmiyorum galiba dediğiniz gibi işte ben deneyeceğim. Eğitimini alıyorum, okula gidiyorum. Ama sevişme sahneleri bana
Yani yapabilir miyim bilmiyorum.
tabii ki o çekingenliğim var ama yapanlara mesela çok saygı duyuyorum. Çok güzel. Yani ben evet yapamıyorum.
Olabilir tabii.
<laughs>
<laughs> Peki. Tamam, onunla ilgili konuşuruz zaten birazdan. Kısacık bir ara veriyoruz arkadaşlar. Berksan Number One T V ekranlarına geliyor. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Avea On Air devam etmekte. Şimdi Meral biraz önce hakikaten böyle enteresan açıklamalarda bulundu. Hani dedin, dedin ki şimdi e, sonuçta burası Türkiye, yani Türkiye'ye göre, Türk ahlakına, geleneklerine ve göreneklerine göre filmler yapılmalı şeklinde bir şey söyledi. Hani şimdi düşündüğün zaman, şimdi adam yani senarist onu yazarken o bambaşka bir dünyanın içinde onu yazıyor. Ve orada ben düşünmüyorum ki hani Türkiye'nin geleneğini, göreneğini, ahlakını düşünsün ki aslında beyaz perdeye bakıldığı zaman da o kadar böyle yani bizi böyle aa şaşırtacak, hayretlere, e, uğratacak bir şeyler yok.
Evet bir şeyler yok. Yok.
Bu aslında hani senin birazcık, e, bu konuda, e, zannedersem hassas olmandan kaynaklanan bir şey. Yanlış mı düşündüm?
Evet ya bir de şey var. Şu an zaten çıkan sinema filmlerine hani diyeceğim bir sözüm yok. Çok güzel her şey de hani e, bu saptırılırsa diyorum hani böyle Ciddi açık şey, e, nasıl anlatsam. Biz her ne kadar e, çok iyi filmler seyretsek de çok açığını kaldıramayız.
Hayır, ne kadar biz e, Avrupa, işte Avrupalı olduk, Avrupa Birliği'ne giriyoruz desek de aslında e, Türkiye'de yaşanan belli başlı şeyler var.
Evet.
Hani bizlerin e, bize aykırı gelecek şeyler var. Ben o aykırı olabilecek şeylerin içinde bulunmak istemiyorum. Eğer olursa o projeye hayır derim anlamında söylüyorsun.
Tabii tabii. Evet. Evet, hayır derim. Yani çok benim aile yapım buna izin vermez.
Tabii çünkü sonuçta hani
Ailemin de üzülmesini istemem.
Hı hı.
İşte maalesef hep insanlar için yaşıyoruz. Kendimiz için yaşayamıyoruz. Hani insanlar ne düşünür? Ben böyle oynarım. Aileme ne derler falan. Bu da var yalnız.
Yok ama yani şimdi şöyle bir şey var. Bunu sen düşünüyorsun aslında.
Ha, belki de evet, ben çok düşünüyorum.
Ee, bence de sen düşünüyorsun. Çünkü e, şimdi hani sen de e, öyle ya da böyle bu sektörün içindesin ve bu sektöre baktığın zaman e, kimsenin öyle düşünmediğini ve öyle davranmadığını, kendi isteğine göre yaşadığını görüyoruz zaten.
Ha, evet, o da doğru, evet.
Bu tamamıyla senin e, kişiliğinle alakalı bir durum. Ha, umuyorum ki e, bu sektörün içinde e, hep bu şekilde kalmayı başarırsın. E, hani en azından farklı bir şey olur. Hani böyle insanlar da bir yerlere gelebiliyormuş deyip biz de burada alkışlarız seni. Peki kısacık bir ara veriyoruz. Bugünkü playlistimizi arkadaşlar e, Meral seçti. O yüzden istersen bu parçayı sen anons et. Geri Halliwell gelecek şimdi. Onu anonsunu da Meral yapsın. Meral bana doğru yaklaşmaya başladı yavaş yavaş. Geri Halliwell, buyur.
Şimdi e, Geri Halliwell geliyor. <laughs>
Ondan sonra biz burada olacağız arkadaşlar. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Avea On Air'ın bugün de sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Söylemek istediğin son olarak bir şey var mı?
Yok, kendinize iyi bakın. <laughs> Herkesi çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
İnşallah e, daha ileriki günlerde başarılarını biz de buradan duyurmaya devam ederiz. Peki o zaman arkadaşlar yarına kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Biz aynı saatte Number One T V ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Bye bye.